Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Buğra Gülsoy ve Demet Özdemir'in birlikte yaptığı projeden yepyeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes yepyeni projenin e, ve Demet Özdemir'in yaptığı işleri merak ediyor ve Demet Özdemir son e, yaptığı açıklamasıyla e, çok güzel bir dizi geliyor diyor e, ve sizler için de çok güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım sizler de beğenirsiniz e, ve takipte kalmayı, kanalıma abone olup izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler. Takipte olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere yepyeni kareler sunacağım. Ee, ve e, kanalımda Demet Özdemir'in şahsi hayatı ile ilgili de videolar var. İzlerseniz çok sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.